Sağlam da oldu ha. Vallahi ne yalan söyleyeyim, elinde bayağı çabukmuş. Kemal Usta olsaydı saatlerce sürerdi bu iş. Eline sağlık delikanlı.
Eyvallah.
Ya aslında evde de yapılacak birkaç iş var. Gelip bir baksan diyorum.
Olur, siz Kemal Bey'le anlaşın, ben gelir yaparım.
Canım Kemal'e söylemeye ne gerek var? Sen ondan daha iyi ustasın belli.
Ama benim işverenim o.
Oğlum alt tarafı ufak tefek bir montaj yapacaksın. Atla deve değil ya bu. Zaten seni bulduğundan beri bir işe falan çıktığı yok Kemal'in. Kahvede esnafla tavla atıyor. Gel efendi gibi yap şu işi de para senin cebine girsin.
Olmaz. Ben sizi Kemal Bey'in vasıtasıyla tanıdım. Siz onun müşterisisiniz. Siz onunla anlaşın, ben hakkım neyse Kemal Bey'den alırım.
Üç kuruş fazla para kazanırsın diye söyledim. Ama sen bilirsin.
İyi günler.
İyi günler.
E ne yaptınız?
Ne yapalım abi, işte eşyaları yükledik. Ne diyor adam?
Hiç boş ver, ne yapacaksın? Ben gidiyorum.
Gelmiyor musun atölyeye?
Yok, benim bir işim var.
E nereye gidiyorsan bırakalım.
Yok, ben buralardayım ya. Ha, bir iş çıkarsa Kemal abi arar, konuşuruz.
Tamamdır, hadi eyvallah.
Geldi mi? Dur dur sen otur.
Abi Erdoğanlara gidiyor.
İdare ederler herhalde.
Ama didikleyecek işte, belli oldu.
E, sağlığınız nasıl? Aman maşallah, çok sevindim. Emin Bey nasıl? Meltem buraya geliyor. Ay sağ olsun. E, giderken görüşemedik de arayıp bir halinizi hatırınızı sorayım dedim.
Doğrudan mutfağa gidiyor.
Rica ederim, ne demek. E, tamam, e, görüşürüz. Ben sizi daha sonra ararım. Hoşça kalın.
Neydi Mustafa'nın annesinin adı?
Halide Hanım, babası da Emin Bey.
Nasıl? Memnun musunuz birbirinizden?
Niye, bir kusurları mı olmuş?
Bilmem, olmuş mu?
Niye soruyorsunuz anlamadım ama iyi insanlardı yani.
Meltemciğim, bir şey mi istedin canım?
Gerçeği.
Hadi yukarı çıkalım.
Meltem, hayrola?
Mustafa'nın annesiyle babasıymış sizin yardımcılar. Yeni öğrendim.
Öyleydi. Ayrıldılar.
İlginç. Ne zaman?
Daha iki gün olmadı ayrılalı.
Bizim düğünden hemen sonra yani.
Hı hı.
Allah Allah. Niye peki?
Annesi hastaydı. Sık sık hastaneye gidip geliyorlardı.
Diyalize giriyordu.
Buradan gidip gelmesi zor oluyor diye hastaneye yakın bir yere yerleştiler.
Niye ilgileniyorsun sen bunlarla anlamadım.
Çünkü Mustafa'nın kim olduğunu daha yeni öğrendim.
Aa, sen bilmiyor muydun?
Hayır. Leman Hanım laf arasında söyledi.
Ben biliyorsun sanıyordum.
Hadi yukarı çıkalım. Daha biraz önce konuştum annesiyle. Kötü ayrılmadık, emin ol. Sağlık sorunları nedeniyle gittiler.
Bundan sonra öğrenmek istediğin bir şey olursa bize sor. Yardımcıları sorguya çekmen hiç hoş değil.
Tamam o zaman size soruyorum. Mustafa'nın o yazılanlardan haberi var mı?
Tabii var, olmaz olur mu?
O söylentiyi biliyor.
O çirkin söylentileri de biliyor, gerçeği de. O yüzden bizim yanımızda zaten.
Kerim'i öldürmek için geldi İstanbul'a. O ikisinin peşine düştü. Bizimkiler yanlış bir şey yapıp da hayatını mahvetmesin diye az uğraşmadılar.
Ben söyledim uğraşmayın diye ama Kerim arkadaşları ya, bir zarar görsün istemediler. Sonunda zarar gören biz olduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.